Selamünaleyküm. Bu videomuzun konusu fındıkta nasıl randıman hesaplanır. Kendi fındığımızı biz de hesaplayacağız. Bu seneki fındıklar o kadar güzel değil. Bir de biz hesaplayalım. Şöyle de arasını alsın. Öncelikle iki yüz elli gramlık bir fındık. Az önce iki yüz elli geldi. iki yüz elli gram. Şöyle gösterelim. iki yüz elli gramlık bir fındığımızı aldık. Bu fındığı şimdi kıracağız. Böyle bir kıracakla kıracağız. Ya da evde olduğu için bununla kırmak zorundayım. Kapatalım. Bunu kıracağız. Ondan sonra videomuza devam edeceğiz. Burada videoyu durduracağım. Kırma videosu uzun sürecek. Onda video olmasın diye burada videoyu donduracağız. Kırdıktan sonra hesaplamayı falan filan göstereceğiz hepsini. Şimdilik videoyu dolduralım. Bunu kıralım. Evet, fındığı kırdık. Şöyle kameraya gösterelim. Kabuğu zaten yüz on beş gram kaldı. Şöyle yerine koyalım. Kabuk yüz on beş gram. Ha, bunun içinde çürük de çıktı bir tane. O da bunun içinde. Şimdi kırılmış fındığını da kötü çıkardık ama fındık iyi çıktı. Hatta birkaç tanesini ben kırdım. Birkaç tane kırıldı. Şimdi bunun içinde de şeylerini seçeceğiz. Yani şöyle buruşuk fındıkları seçeceğiz ki randıman iyi çıkacak yani burada. O yüzden iyi seçeceğim. Bu kırılanların parçalarını da hep içine attım. O yüzden yani şunları ayırmamız lazım. Bunları randımana almazlar. Tozunu, pisliğini, şu şekli bozuk olursa yani dolgun, dolgun olmayanları ayırıyoruz. Bu kırıklara bakmayın. Bunlar sağlamdı. Şu dışlarının pisliklerini de alalım ki gramda şey çıkartmasın. Şöyle şekli bozuk. Kararmış olanları da ayırın. Bunun dışında böyle kalın şey kalmış. Bunu da alalım. Bunlar yarım değil. Bunlar tam fındıktı. İki, iki tane. Yani bakalım ne çıkacak. Küçüğü büyüğü önemli değil. Şöyle buruşuk gösterelim. Hani şöyle buruşukları ayırıyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle küçükleri buruşuk diye ayırmayın. Bunlar tam. Gördüğünüz gibi büyük.
Yani buruşumuz kalmadı. Çürük, çarık hiçbir şey yok. Şimdi buradan çıkaracağız. Gördüğünüz gibi bunları ayırdım. Şunları şöyle ayrı bir yere koyalım. Şunu da ayıralım. Şimdi bunu kaba koyacağız. Önce şunu bir tarası falan çıksın. Hatta şöyle kameranın gördüğü bir yere koyalım. Evet, şu an kameramız da görüyor. Açalım. Sıfır. Kabuk falan gitmesin diye dikkatli bakıyorum. Zaten yüz yirmi yedi gram geldi. Zaten böyle bile yüzde elliden fazla çıktı randıman. Şimdi tam randıman ölçeceğiz. Hesap makinemizi, şeyimizi ayarlayalım. Yani yüz yirmi yedi gram temiz fındığımız var. yüz yirmi yedi. Şimdi diğerini de katacağız ama önce bir kağıt kalem ayarlayalım ve görerek hesaplayalım. Evet, şimdi hesaplayacağız. Bizim sağlam fındığımız yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz geliyor. Zaten bu da yüz yirmi beş olsa yüzde elli randıman yapar. yüz yirmi sekiz yazdık. Şimdi şeyini de atacağız. Bu ezik büzük olanları da atacağız. Buruşuk fındıkları. Şöyle yüz yirmi sekiz. Bununla yüz otuz sekiz. Hemen toplayalım. Gözüküyor mu kamerada? Gözüküyor. yüz yirmi yedi artı yüz otuz sekiz eşittir iki yüz kırk beş. ikiye böleceğiz. yüz otuz iki buçuk eşittir çarpı iki yüz elli gramdı. dörde çarpacağız bir kilo olması için. beş yüz otuz yani elli üç. Bizim fındığımız elli üç randıman çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani zaten şeyde bile elli üç randımanda orta bu sene için. Yani bizim olduğumuz bölgede iyi verdi yani elli üç randıman. Basit. Hesaplamayı bir daha göstereyim. Ve kendiniz de evinizde hesaplayıp hani tüccara kırdırabilirsiniz. Yani fındığınız mesela elli beş elli altıdır kendiniz. Bu fındığı özel olarak seçmiyoruz zaten. Karışık çuvallardan birer avuç aldık. Bu karışık olduğu için seçiyoruz. Bunun için hiç bırakmayın. Bir tane iki tane bile bırakırsanız sıkıntı çıkıyor. Kabuk karıştırırsanız yani iki tarafa da karıştırıyor. Seçtim. Çürük de vardı hatta içinde bir tane. Attım buraya. Şeyini attık. Önce sağlam fındığımızı ölçüyoruz. Bizde yüz yirmi sekiz çıktı. yüzde yirmi sekiz. Zaten yüzde yirmi beş çıktı zaten otomatikmen sağlam fındığın bile yüzde elli olmuş oluyor. Yani yüz yirmi beş gramda yarısı olduğu için yüzde elli randıman oluyor.
Sonra bozuk fındık, yani buruşuk, şöyle buruşuk fındıkları da attık mı çürük değil bunlar. Sağlam ama buruşuk olduğu için randıman koyuyor. Bu da yüzde otuz sekiz gram yapıyor böyle. İkisini topluyorsunuz. yüz yirmi yedi artı yüz otuz sekiz iki yüz altmış beş geldi. İki parça attığımız için bölüyoruz ikiye. yüz doksan altı geldi mesela. yüz doksan, burada yanlış yaptık pardon. yüz yirmi yedi artı yüz otuz sekiz eşittir bölü iki, yüz otuz iki buçuk. yüz otuz iki buçuk gram. Bunu da çarpıyorsun. Hatta böyle çarpmayın, sıkıntı çıkıyor sonra. Eşittir çarpı dört. beş yüz otuz yazıyor. Yani elli üç gram, elli üç randıman veriyor. Bu da basit bir hesaplama. Kendiniz de hesaplayabiliyorsunuz zaten. Dikkat ettikten sonra kendinize randımanınızın ortalama ne çıkacağını anlarsınız. Bu kurumuş fındık. Şu an yine yeni, yeni yiyebildiğimiz bir fındık olduğu için sıkıntı yok. Yani tüccara da bu şekil çıkacak. Herkese kolay gelsin.